Hepinize merhaba arkadaşlar. İzmir'de bu gece çok şiddetli yağmur yağdı. Hatta bazı bölgelerde sel bile meydana geldi. Denize birkaç bölgemizde, İzmir Maydanoz'da otomobilleri, araçları falan sürükledi. Hepimize geçmiş olsun. Umarım can kaybı yaşanmaz. Ve biz bu yağmur sonrası arılarımızı merak ettik ve bir bakalım dedik. Olumlu olumsuz durum var mı diye. Şimdi size İtalyan'ın çalışmasını göstereceğim. Sapsarı orijinal İtalyan. Maşallah çok güzel çalışıyor. Getiriyor, polen getiriyor. Şimdi bu arının bir kapağını açacağız, bir kontrol edeceğiz bakalım. Lütfü abi hayrola başlık falan kullanmıyorsun?
Vallahi bu İtalyan, buna başlık körük falan istemiyor.
Maşallah.
Full paket yavru ya. Komple günlük yavru bak.
Maşallah.
Komple yavru. Bak. Önlü arkalı komple yavru. Dur anasına bakalım.
Bazı arkadaşlar İtalyan değil sizinkiler diyor da.
Vallahi şimdi
Bu arı İtalyan olmasaydı şimdiye elli kere sokardı bizi.
evet. Ben bu arıları, bizim bir ordulu Faruk diye arkadaşımız var.
Soyadı neydi abi?
Soyadı vallahi ben Ordulu Faruk diyorum.
Faruk Gündoğdu.
Faruk Gündoğdu. O adamın sayesinde ben bunu buraya getirdim, bu arıları. O insandan Allah razı olsun. Benim hayalimdeki olan arıydı. Çok aradım ben bu arıları ama o adamın sayesinde elimize geçirebildik.
Bu arı çamda yapar, iş yapar usta.
Zaten çamda ben bu arılara güveniyorum. Beni kurtaran bu arılar. Bak.
Full paket yavru ya maşallah.
Böyle bir yavruyu bu ayda hiçbir arıda görme şansın olamaz yani. Bak. Hiçbir arıda görme şansın olamaz.
Kim bilir ne zamandır bu arının kapağı açılmıyor.
Bu arıdan da çok bal aldım ben.
Aşağı yukarı yirmi gündür açılmıyor ama değil mi kapağı?
Açılmıyor, ellemiyorum.
Normal bizim arıları açsan
O, o al işte e, maske yok, körük yok ya. Allah aşkına. Bak, bu yavruyu hiçbir arıda, İtalyan haricinde hiçbir arıda gör, görme şansın yok. Bak.
Aha burada ana.
Komple günlük. Ha. on numara bir ana bak. Çek o anayı.
Çekiyorum.
Çek. Bak. on numara bir ana.
Maşallah.
Hiçbir yerinde leke yok. Ve orijinal bir İtalyan bu.
Vallahi süper.
Bak görüyor musun? Sadece kafasında siyahlık var.
Evet.
Arıcılar şuna dikkat etsin. Sadece İtalyanın kafası siyah olur. Eğer kırba olursa bir de kuyruğunda hafiften siyahlık olur.
Lukustikaları siyah oluyor usta, öyle deme.
He.
Kuyruğu siyah oluyor lukustikaları.
Genelde olmuyor bak. Bu saf bir İtalyan bak. Görüyor musun?
Hafif siyahlık var yine kuyruğunda onun.
Heh. Bak. Ne kadar uzun bir ana. Bak.
Evet. Çok güzel bir ana. Maşallah. Ama attığı yavrulara bak. Attığı yavrularda siyahlık oluyor. O da işte Lukustika farkı.
Ya. Zaten bu arının koltuğundan bal alamazsın.
Tabi doğru.
Koltuktan sadece takviyeli arı alırsın. He. Arılığın içinde gold da olması çok iyi. Zayıf arıları desteklemek için ideal bir arı. Ama bal diye bir şey alamazsın koltuktan. Bak. Balı da var bu arının. Mevcutu da gayet güzel.
Maşallah polene bak.
Bak. Evet.
Ne, o biçim polen taşımış vallahi.
Şu aradaki sakinliğe bak ya.
Vallahi billahi usta.
Şu aradaki sakinliğe bak ya. O ordulu.
Biz neler çekmişiz be.
He. Ordulu Faruk'a ben teşekkür ederim buradan. Benim hayalimdeki olan arıları bu adam hayata geçirdi. O adamın sayesinde oldu bunlar yani.
Allah razı olsun. Faruk abiye de selamlar buradan. Faruk abicim en kısa zamanda İzmir'e bekliyoruz.
İzmir'de bir kapısının var olduğunu unutmasın. Buyur abi. Buyur.
Vallahi şu burayı bir çevirsene.
Buyur abi.
Bu tarafı, bu tarafı.
Abi ana bak yine burada bak. Bak. Şu güzelliğe bak ya.
Evet. Vallahi billahi maşallah.
Hani kendi arılarımızda kendimiz
Ama Gold'a göre ana bir tık siyah kaçıyor usta.
kaçabiliyor.
Evet.
Ama net sarı olan İtalyan da var burada. Göstereyim ben sana.
Evet. Zaten petek işleyişinden, petekte duruşundan, bak sırlayışından besbelli ya. Bunların sırrı bile farklı usta İtalyan'ın.
Heh. Vurduğun zaman bu arıyı dibe çöküyor bunlar. Öbür türlü aslında körükte kullanmak istemiyor da. Ben burada siyah arılar var diye. Şu bala bak. Normal. Bala polene bak.
Bu bağıran ne?
Allah aşkına.
Maşallah.
Dur bunun da anasını bulalım.
Hiç bir tane arı gelmiyor ya.
Görüyor musun? Arı kayboldu bak.
Bak yavruyu sökmüş, komple yavru atmış.
Bak bak şunu, yeni çıkan yavrulara bak, sapsarı.
Al. Ana bak burada bak. Al.
Vallahi burada. Çekelim. Maşallah genç bir ana usta.
Bu senenin anası bu.
Evet. Bak bunun hafif kuyruğunda siyahlık var bak.
Evet, kırmalık var bunda. Kendi arılarımızdan çiftleşmiş.
Evet.
Yavrusuna bakalım açmış ki.
Biz zaten iddia etmiyoruz ki saf İtalyan diye. F bir bizim elimizdeki arılar. Bizim arılarımız da çiftleşmiş İtalyanlar.
Ya benim arım zaten güzel bir arı. E onlarla çiftleşince daha değişik bir arı çıkıyor ortaya. Komple yavru.
Maşallah.
Ben sana bir arı göstereceğim. Kara kovanda çalıştırıyorum ben o arıyı. Bu
Ha, geçen videosunu çektiğimiz arı mı?
he.
Evet.
O arı, bunlar kara kovanda daha güzel randıman veriyor. Bence yani. Benim görüşüm öyle. İnanılmaz derecede petek işliyor.
Bu arada İtalyan.
Bunları ben sana hiç göstermemiştim. Buyur. Buyur.
Usta şu kasnağı çıkar Allah aşkına.
Ben ne diyeyim şimdi? İnanmayanlara, bak inanmayanlara ben ne diyeyim ya? Olay burada. Ben bu arıdan çok bal çektim. Buyur. Buyur kardeşim.
Maşallah. Şu güneşi bu tarafa alsana usta şöyle.
Buyur. Bak.
Maşallah.
Benim hiçbir arımda böyle kasnak yok. Gel. Açayım abi. Bak bunu hiç ellemedim. Olduğu gibi. Kurcalıyorum yani.
Evet.
Buyur. Günlüğü döşemiş. Çift taraflı günlük. Dur bu.
Bu, bunun rengi daha sarı bak usta.
Bunun rengi daha sarı. Bunun anasını da bulalım biz madem öyle. Eğer İzmir gibi bir yerde ben kasnak bal yaptırabiliyorsam bu arıya, buyur.
Evet.
Ana burada. Bak, ana burada. Bak, ana burada. Şu günlüğü çek. Altlara bak, bembeyaz, komple yavru.
Dur şu anayı bir iyice alayım da.
Heh. Bak.
Maşallah.
Olduğu gibi günlük.
Komple günlük vallahi.
E, olduğu gibi.
Kapalı yavru, açık yavru birbiriyle yarışıyor maşallah.
Heh. Heh.
Tamam usta, kapatabilirsin. Rahatsız olmasın daha fazla.
Al bu da, bu da İtalyan olması. Yok.
Yok o şey Macel. İtalyanlarımızı kontrol etmeye devam ediyoruz.
Ya bu arıların hakkını yememek lazım. Anlamadan bilmeden eleştiri yapmanın bir anlamı da yok, tamam mı? Biz eleştiriye açık bir insanız zaten.
Tabii canım.
Yani ama kötüleme amaçlı konuşma beni üzüyor ya. Ben memnun olmasam ben bu arıyı... Buyur.
Bu arıyı, bu balı hangi arı yapabilir? Hangi arıya bu balı yaptırabilirsin?
Maşallah.
Böyle bir sistem var mı ya? Buyur. Attığım peteğe dalağa indirmiş aşağıya. Bu havada bak. Ben bundan üç dört gün evvel çektim petek. Buyur. Bu, bu, bu çıta boştu bak. Görüyor musun?
Evet, evet.
Bu çıta boştu.
Dalağa indirmiş vallahi.
Bak. Balı bile döşemiş. Kaç gün oldu ya?
Evet.
Buyur.
Maşallah.
Bu balı hangi arı yapabilir? Benim diğer arılarım yapamıyor işte.
İzmir'de yapamıyor en azından.
İzmir'de yapamıyor.
Evet, İzmir'de yapamıyor.
Evet. Bu arı sıcak iklim arısı. Sıcağa çok dayanıklı olan bir arı. Bizim
Çok değerli bir abim var usta. Sen de tanıyorsun. İtalya'da yaşıyor, arıcılık yapıyor.
Hı.
Onun dediğine göre bu İtalyanlar sıcağa ve soğuğa dayanıklı ama ani iklim değişikliklerini sevmiyormuş.
Ya şimdi üç gün dört gün sonra uyum sağlayabiliyor. Bak buyur. Bir petek daha işlemiş. Gel şuradan bak.
Evet.
Bak. Çıta nerede? Bir petek daha indirmiş aşağıya.
Evet. Maşallah. Süper.
Ben bu arıdan bal alalı kaç gün oldu ya?
Doğru.
Onu da oynatamam. Onu
Bunun da anasını göstermek isterdik size de bunu anca usta bunu anca çamda keseriz.
ama çekme şansım yok. Bak. Bak. Bak.
Çamda balı iyice sırlayacak.
Zaten komple sırlı da çıtayı ayrıyetten petek indirmiş aşağıya.
Evet. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz.
Ya
Başlıksız arı, arı bakıyoruz.
ben arıcıları severim.
Başlık yok, bir şey yok.
Bende olan onlarda da olsun isterim. Kesinlikle öyle benim bir fesatlığım yok. Bunu ne için yapıyoruz? Para için.
Doğru.
Yani bu arılar insana para kazandırabiliyor yani. Ama diğer arılar kazandırmıyor bir arkadaş ya.
Doğru.
Kazandırmıyor. Ben yıllardan beri ben bu arının peşinde koştum. Fazla bir randıman alamadım. Ama ne zaman bu İtalyan'a döndüm. O bahsettiğim Ordulu Faruk arkadaşımız denk geldi. Onun sayesinde bu arıya döndük biz. Ha memnunum. Ben çok memnunum. Ben istiyorum benim tüm arım İtalyan olsun yani. Ama Bunun tamamına da geçmek için bayağı bir zaman lazım.
Arkadaşlar durum bu. Çok şükür arılarımızda herhangi bir zayiat yok. Ee, yağmurdan sonra çalışmaya devam etmişler. Polen getiriyor, gayet güzel. İtalyanlarımızı da gördünüz. Umarım bazı arkadaşlara cevap olmuştur. Bu arı İtalyan'da değildi. Önce siz İtalyan'ın ne demek olduğunu öğrenin. Ee, sonra bizi İtalyan'a öğretebilirsiniz. Ama önce siz kendiniz öğrenin.
Bak burada da var bir İtalyan ya.
Bu da şampiyon arımız zaten, benim bahsettiğim arı.
Bu, bu şampiyon bir arı. Evet. Bu arı şampiyon bir arı. Buyur. Dört tane beş tane peteği birden çektim ben bundan. Boş petek attım ben buna. Yine de bal vardır bu arada burada, burada üstte. Buyur. Bak abi bak. Bak sırra bak.
Maşallah.
Beraber çektik senden bu.
Evet. Süper.
Benim söyleyeceğim bu kadar arkadaş. İddia etmenin de
Video beğenirseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.